Bugün sizlere kafelerde yüksek fiyatlara satılan o muazzam krep tatlısını evde nasıl kolayca yapabileceğinizi göstereceğim. Kreplerin içinde enfes pastacı kreması ve meyvelerle birleşen bu tatlı hem göze hem de damaklara hitap ediyor. Dilerseniz tarife geçelim. Bir tencereye yarım yemek kaşığı un, yarım yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı şeker, bir adet yumurta ve bir buçuk su bardağı sütü ekleyip güzelce karıştıralım. Kaynayana kadar sürekli karıştırmaya devam edelim. Kremamız göz göz olmaya başladığında üzerine bir paket şekerli vanilini ekleyip karıştıralım ve ocağın altını kapatalım. Kremamız biraz ılıdıktan sonra yarım paket krem şantiyi ekleyip güzelce çırpalım. Kremamızı buzdolabında soğumaya bırakalım. Krep için bir kaseye bir yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su ve bir yemek kaşığı şekeri ekleyip güzelce çırpalım. Ardından bir buçuk çay bardağı unu da ilave edip pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpmaya devam edelim. Bir tavayı ısıtıp içerisine bir yemek kaşığı yağı ekleyelim ve peçeteyle tüm yağı tavaya yayalım. Tavamız yeterince ısındığında tavanın büyüklüğüne göre birkaç kepçe karışımımızdan dökelim. Krebi göz göz olana kadar pişirip sonra diğer tarafını çevirip pişirmeye devam edelim. Pişen krebimizi tavadan alalım. Soğuyan kreplerimizin içerisine pastacı kremamızı koyup dilediğimiz meyveleri ekleyelim. Bu aşamada istediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Krepleri videodaki gibi saralım ve üzerine eritilmiş çikolatamızı dökelim. Tatlımız artık servise hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.